Evet, merhaba arkadaşlar. Görüşmeyeli nasılsınız? Biz birazcık iyiyiz. Tuana hasta olmuş. Ve Hasan abisi olarak ona C vitamini depolayacak. Hasan bugün kardeşine portakal suyu sıkacak. Değil mi Hasan? Hasan çok heyecanlı. Aşçı şapkasını yine takmış. Sen onu çok mu seviyorsun Hasan? Evet arkadaşlar, biz şimdi Hasan'la portakal sıkacağız. Ben de ona yardım edeceğim. Çünkü Hasan daha üç yaşında olduğu için fazla gücü olmadığı için sıkamaz. Şimdi Hasan gel beraber gidelim oraya. Yürü bakalım. Evet arkadaşlar bakın. Bakın biz burada hazırladık. Onlara ne kadar güzel bardakları var. Bakar mısınız? Portakalımız var. Evet şimdi biz onu dilimleyip sıkacağız. Evet arkadaşlar, Hasan'ın önlüğü yırtıldığı için ben kendi önlüğümü ona verdim. Çok tatlı olmuş değil mi Hasan? Evet şimdi Hasan beraber sıkacağız, tamam mı? Tuana çok hasta olmuş. Ona biberona katıp vereceğiz, tamam mı? Tamam. Evet bakın Hasan tezgaha çıktı. Hasan bir tane portakal alır mısın? Evet. Aa, Hasan alamıyordu, ben ona yardımcı olayım. Al bakalım. Evet. Anne nasıl sıkıyor? Onu çevirmen gerekiyor. Portakalı öbür türlü kat bakalım Hasan. Evet. Hasan'a dur ben bir dakika yardımcı olayım. Ay Hasan ne kadar güzel yapıyorsun. Aa, Hasan kardeşine portakal suyu sıkıyor. Hasan burayı da tutman lazım yoksa dökülür. Evet bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Hasan yavaş yavaş yapmayı öğreniyor. Evet Hasan kardeşine portakal suyu sıktı. Evet sık bakalım biraz daha. Evet sonra Hasan'ınkini bu bardağa katacağız. Tuana'nınkini de bu bardağa katacağız. Evet, evet Hasan ne kadar güzel sıkıyorsun sen öyle. Nereden yapmayı öğrendin sen Hasan öyle? Kim sana öğretti öyle yapmayı?
Anne.
Evet, evet bakar mısınız Hasan ne güzel sıkıyor öyle. Hasan, Tuana hasta mı olmuş? Evet Hasan kendi elleriyle kardeşine portakal suyu sıktı. Ama Hasan tutmalısın yoksa dökülür. Benim gösterdiğim yerden tutar mısın oğlum? Hasan. Heh, oradan tut oğlum.
Evet, şimdi Tuana ağlar, biz de ona meyve suyu veririz. Evet Hasan, gördün mü? Evet, şimdi Hasan onu bırak tabağa. Evet, onu tabağa bırak. Bir tane daha al Hasan. Evet, şimdi bunu da sıkacağız Hasan'la beraber. Ama Hasan dur, olmadı, bozuldu oğlum. Bir dakika ben düzelteyim. Heh. Evet Hasan, ne kadar güzel sıkıyorsun öyle. Evet, şimdi arkadaşlar bunu bardağa dökeceğiz. Hasan'la beraber. Önce Tuana'ya mı sana mı? Sana mı? Tamam, onu da tabağa kat bakalım Hasan. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bardağımızı alıyoruz Hasan. Kapağını aç bakalım. Evet Hasan, bardağımızı al bakalım oğlum. Bardağı al, bardak. Bak, pipetli bardağın var ya burada, bak bardak. Evet, onun kapağını aç bakalım. Kapağını da aç. Evet, bardağımız pipetli bardak. Bakar mısınız? Açamıyor musun? Aa, Hasan açtı bak, açtım ben. Kapağını kaldır bakalım. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi Hasan bunu bardağa boşaltman gerekiyor. Ama yavaşça dökmeyelim. Hasan dökmeyelim. Evet, Hasan kattı. Evet, şimdi Hasan bardağını kapatalım. Şimdi Tuana'ya ben sıkacağım. Anca Hasan kendine sıktı.
Ok, evet.
Sen mi sıkacaksın? Tamam, bir tane bardağımız hazır oldu. Pipetimizi de katalım Hasan içine. Evet, bakar mısınız arkadaşlar? Ay ay ne kadar güzel. Şimdi ben Hasan Tuana'ya da portakal sıktıktan sonra ikisi beraber içecek. Evet arkadaşlar, Hasan iki tane portakal sıktı. Bize portakal suyu yaptı Hasan. Bakar mısınız? Bir tane kendine sıktı, bir tane de Tuana'ya. Hasan, aha Tuana da geldi buraya, bakar mısınız? Ne kadar heyecanlı bekliyor. Evet, şimdi Tuana ile Hasan bunları içecek ve biz sizinle beraber onları izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın ben onlara portakal suyu getirdim. Hasan kendinkini al bakalım. Evet, iç bakalım nasıl içiyorsun. Ay ne kadar güzel. Güzel olmuş mu Hasan? Kim yaptı? Hasan yaptı portakal suyunu. Tuana bak, abin sana portakal suyu sıktı. Hasan. Evet, sen onu iç bakalım, ben de bunu Tuana'ya vereyim. Biz bugün çok eğlendik. Portakal sıkmayı bile öğrendik. Evet, şimdi siz de evde portakallarınız varsa Hasan gibi sıkabilirsiniz.
Aa Hasan ne oldu? Boğazında mı kaldı oğlum? Hadi Hasan bay bay yap bakalım arkadaşlarımıza. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.